Bu işi gerçekleştirdiğinde terörle mücadele kırk yıl sonra tamamen bitecektir. Ekonomi düzelecektir. İşsizlere iş sağlanacaktır. Emekli ve çalışan maaşların artması anlamına gelir. Bütün bu örnekleri çok fazla sayabiliriz. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin istikbalini kendi eline alması anlamına gelir. Bu arada diğer taraftan baktığımızda Milliyetçi Hareket Partisi kardeşlik hukukunu birlik ve beraberliğin dinamiklerini güçlendirme çabasındayken milliyetçi ve vatansever geçinip suya yazı yazanları, karnından konuşanları da ikaz ediyoruz. Siyaset bir gölge oyunu değildir. Orta oyunu veya vantrolog gösterisi hiç değildir. Siyaset ciddi bir iştir.
İyiyim, çok teşekkür ediyorum. Sizi sormalı.
Sağ olun. Birbirimizi kırmıyoruz inşallah.
Yok yok efendim.
Üzülme, bazen siyaseten söylememiz gerekenler oluyor. Siyasetin gereği var.
Efendim.